Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Witcher'ın eleştirisini yapıyoruz. Önce jenerik, sonra video. Arkadaşlar öncelikle hiyerarşik bir düzene gideceğimiz için ve ismimizden de anlaşıldığı gibi Witcher nedir? Witcher arkadaşlar bu evrende belli başlı canavarları öldürmek için görevlendirilmiş birer asker olarak düşünebilir. Şimdi ise arkadaşlar dizimizde geçen hikayeyi anlatma vakti geldi. Hikayemizde ise arkadaşlar ana karakterimiz olan Ciri'miz var. Ciri arkadaşlar kraliyet ailesine mensup olan bir şahıstır. Ve bunun bir gün arkadaşlar kötü insanlar dediğimiz adamlar gelmişlerdir ve bunların evini yakmıştır. Evini barkını yakmıştır. Ciri de kaçmak zorunda kaldı. Ciri'yi kurtaran ise Henry Cavill'ın oynadığı Geralt karakterimizdir. Geralt arkadaşlar ne yapıyor? Alıyor Ciri'yi, kurtarıyor ve onu eğitiyor. Çünkü Ciri'nin mükemmel bir potansiyeli vardır. Nedir? Hem büyü yapabilir hem Witcher olabilir. Onda o göz var. Witcher olabilecek kadar iradeye sahip. O yüzden bunu gören bizim Witcher'ımız, Geralt'ımız onu kurtarıyor ve kendisine sahip çıkıyor arkadaşlar. Bu yolda da ona yardım ediyor. Hikayemiz de bu kadardı. Şimdi eleştiriye geçelim. Arkadaşlar eleştiriye geçtiğimizde ilk iki sezonunu gerçekten de çok beğenmiştim ve mükemmeldi. Çok akıcıydı. Konu olsun, diyalog olsun, kısa tutulan diyaloglar, uzun savaşlar, güzel bir hikaye vardı. Güzel bir görsel vardı arkadaşlar önümüzde ama 3. sezonunu bunu göremedim. Dedim ki ulan Witcher ne kadar kötü olursa olsun 3. sezonunu ne kadar kötü olursa olsun gene de izleyeceğim ilk iki sezon için dedim. Ama izleyemedim. Yani aşırı kötüydü arkadaşlar. Witcher'ın 3'ü yani 3. sezonu rezalettir, berbattır. Bana katılıyorsan. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Abone olup beğenmeyi unutmayın lütfen. Teşekkür ederim.